E K tamam. Tamam sen çık, ben geçiyorum. E K. E K. E K. Nereye gidiyorsun E K?
Tek başıma kayacaktan kaydım.
Ne yapacaksın?
Tek başıma kayacaktan kaydım.
Ama tek başımıza bu yaşta kayıyorsak aşağıda anne veya baba bizi tutuyor değil mi oğlum?
Hadi.
Evet. Hadi bakalım.
Telefonu bırak.
Tamam bırakacağım, çık yukarı. <laughs> Tamam sen çık, ben geçeceğim. Aferin benim cesaretli oğluma. Tamam sen çık. Ben abiye vereceğim telefonu, o çekmeye devam etsin. <laughs> Hocam be.
Ben diye söylüyorum.
Hocam şunu çekebilir misin ya? Şu an çekiyor da.
Tamam.
Şimdi kaydırakta tek başına gelecek, ben aşağıda onu yakalayacağım.
Tamam.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Dur vereceğim vereceğim. Vereceğim, yanlış yere attım. Yüzüme öğrenmem lazım, alışmam lazım. Sonra yüzemem işte. Herkes bana büyüyünce.
Haydi oğlum. Gel benim Ekam. Gel. Geliyor. Ekam geliyor. Ekam geldi. Evet. Aslanım benim be. Hadi.
Anne yapıcımı verir misin?
Tamam tamam. Tamam.
Anne içecek istiyorum.
Tamam orada duracağım. Sen çık.
İçecek. Ya baba ya ben böyle yüzemiyorum ya.
Hadi sen çık, sen çık Ertuğrul. Ertuğrul sen çık oğlum. Hocam çok teşekkür ederim.
Durdurmadım ama.
Tamam önemli değil.
Abi